Ay Mahir, karpuz çok tatlıymış ya.
Hı. Afiyet olsun.
Yemeseydim ölürdüm gibi. Toparlayamıyorsun değil mi?
Hazmedemiyorum. Yani dedem Raşit'ten sonra en büyük travmam oldu tabii şu an.
Ya sana söylemek istedim Mahir. Videoyu görür görmez hemen hastaneye geldim, söyleyecektim. Ama işte kızgın değilsin değil mi bana?
Ya sorun değil be Canfeza. Ben ne diyorum? Hadi karpuzunu ye sen tatlı hadi. Hayır bak sıkıntı ne biliyor musun? Yani annem aramasaydı, sen de o takipçi yazı bir şey, o bir şey olmasaydı. Sen şu an burada olmayabilirdin yani öyle mi? Ne olacak? Dedem beni teselli edecekti. Anlatabiliyor muyum?
Tamam, bunu konuşmayalım istersen Mahir. Yani insanlar böyle. Güzel şeylerden nefret ediyorlar. Çünkü o kadar mutsuzlar, o kadar sevgisizler ki. Yani bizi kıskanıyorlar. Herkes Urfalı ve Şehrazad olmak ister. Ama bizim kaldırdığımız zorlukları kaldırabilirler miydi acaba mesela?
Yani biz bataklıktaki Nilüfer'iz. Öyle mi?
Evet. Ama ben biliyorum ki kimsenin o çiçeği koparıp soldurmaya gücü yetmez. Kimse seni benden alamaz. Benden de seni.
Of be. Helal olsun sana. Alamaz. Doğru. Karpuz.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.